Türkiye'nin çok farklı sektörlerde globalleşen bir markası Hayat Holding. Farklı sektörlerdeki faaliyet gösteren işletmeleri ve on yedi binin üzerinde personeliyle kırktan fazla Türk markasını dünya çapında milyonlarca tüketiciye ulaştırarak gururumuzu okşuyor ve bizleri dünyada başarıyla temsil ediyor. Hayat'ın giyilebilir cihazlarla olan tecrübesi dünyanın farklı lokasyonlarındaki üretim tesislerinde tesisler arasındaki etkin iletişimi RealWear ve Microsoft Teams'le desteklemesi ve bundan net faydalar sağlaması nedenleriyle bizim için örnek teşkil ediyor. Özellikle pandeminin yarattığı seyahat kısıtlamalarını bertaraf etmek için çıktıkları giyilebilir cihazlar yolculuklarında elde ettikleri tecrübelerini aktarmak üzere sözü Neslihan Hanım'a veriyorum. Neslihan Hanım, buyurun.
Teşekkürler Altuğ Bey. Merhaba, ben Neslihan Erdoğan. Hayat Holding Endüstriyel Bilgi Teknolojileri Müdürü olarak çalışıyorum. Hayat Holding I T Direktörlüğü olarak on üç ülkede bulunan fabrikalarımızın bilgi teknolojileri altyapını kuruyor ve operasyonlarımızı en verimli şekilde çalıştırmak için en son teknolojilerle donatıyoruz. Hayat Holding fabrika ve tesislerimiz dünya çapında farklı coğrafyalarda bulunuyor. Fabrika ve tesislerimiz arasında iletişimin kesintisiz, etkin ve gerçek zamanlı olması bizim açımızdan en önemli konulardan bir tanesi. Ee, biliyorsunuz iki bin yirmi yılından itibaren pandemi gerçeği ve pandeminin yarattığı yeni sorunlarla yaşamak zorunda kaldık. Pandemi başlangıcıyla en önemli sorunlardan bir tanesi de yurt dışında bulunan kuruluşlarımızın ihtiyaç duyduğu destek hizmetinin sağlanamaması oldu. E, Türkiye'de konuların uzman yetkin personellerimiz bulunuyor. Bu personel, personeller e, yeni hatların kurulmasından tutun da makinelerdeki sorunların giderilmesine kadar birçok konuda destek sağlıyorlar. Peki pandemiyle ne oldu? Pandemiyle bu yetkili personellerin yurt dışına gitmeden uzaktan nasıl destek verebileceği sorununu çözmemiz gerekiyordu. İlk olarak acil ihtiyaçların çözümü için herkesin bildiği görüntülü görüşme imkanı sağlayan uygulamaları kullandık. Ancak canlı görüşme sırasında destek alan kişinin telefonu elinde tutması sıkıntısı, yaşadıkları sorunun anlatması ve aktarmasının zor olması nedeniyle bu yöntemlerden vazgeçtik. Teknik elemanın sorunun yanındaymış ve konuya doğrudan müdahale ederek destek verebiliyormuş gibi bir ortamda ortam sağlayan bir çözüm bulma arayışına girmek zorunda kaldık. Çeşitli araştırmalar yaptık, alternatifleri inceledik, saha testleri yaptık. Bütün bu çalışmaların sonunda da ihtiyaçlarımızı karşılayan en uygun çözüm olarak RealWear'le devam etme kararı aldık. Peki RealWear nedir diye kısaca anlatmak istersek, fabrikalarda, sahalarda personelin ellerini serbest bırakacak şekilde gerçek zamanlı soruna ya da olaya müdahale imkanı veren Android işletim sistemli bir giyilebilir bilgisayardır. Giyilebilir teknolojilere en iyi örneklerden bir tanesi diyebiliriz. En güzel özelliği de tabii ki eller serbest olarak çalışma imkanını sağlaması.
Peki biz RealWear öncesinde ne yapıyorduk? Konusundaki uzman arkadaşlarımız yurt dışındaki tesislere bir hat kurulacağı zaman uzun seyahatler yapmak zorunda kalıyorlardı. Biliyorsunuz bazı ülkelerde seyahat sonrası karantinada kalınması gereken bir sürede zorunluluk haline gelmişti. Bütün bu süreleri göz önüne aldığımızda toplam hizmet ve destek verme süresinde uzama olduğunu gördük. Bunun da bizim tarafımızdan kabul edilebilir bir durum olmadığı çok net. RealWear ve Microsoft Teams kullanımı sonrasında uzman personelin tesisler arası seyahat zorunlulukları önemli ölçüde azaldı. Bu sayede uzman personelin zamanını daha etkin ve verimli kullanır hale geldik. İş gücünden, zamandan, tasarruftan tabii ki şüphesiz maliyet avantajı sağladık. Peki aslında birkaç tane farklı kullanım alanından bahsettim ama bir özetlemem gerekirse şöyle söyleyebilirim. İlk kullanım alanımız uzaktan teknik destek ve sorunlara uzaktan müdahale. İkinci kullanım alanımız yeni personelin RealWear üzerinden uzaktan eğitimi sayabiliriz. Üçüncü kullanım alanımız ise kalite birimlerimizin kullanım alanlarından bahsetmem gerekiyor. Kalite birimlerimizin ürünler üzerinde yapması, yapması gereken laboratuvar analizleri, test ve kontrol süreçleri var. Yeni kurulan bir tesisimizde kalite birimimiz bir hat üzerinde ilgili tüm zorunlu süreçler ve eğitimleri RealWear ve Microsoft Teams kullanarak kolaylıkla ve verimli bir şekilde tamamlamışlardır. Bu bizim için büyük kazançlardan bir tanesi. Dördüncü kullanım alanımız ise gene yeni yatırımlarda RealWear ve Microsoft Teams kullanarak Vietnam'da bulunan ıslak havlu makinesinin devreye alınmasını gösterebiliriz. Türkiye'deki uzman ekipler uzaktaki ekiplere hattın doğru çalıştırılması sırasında destek verdiler. Devreye alma sırasında seyahat yapmasına gerek kalmadı takdir edersiniz. Normal şartlarda devreye alma çalışmalarının için fabrikaya birden fazla kişinin gitmesi, duruma göre minimum bir hafta artı eksi oynayabilir bu fabrikaya gitmesi ve devreye alma çalışmalarını yerinde yapması gerekiyordu. E, bu açıdan RealWear bize e, kullanım avantajı sağlamıştır. Ar-Ge tarafında bir çalışmamız var. Bu da şöyle ki, hijyen ürün geliştirme ekibimizin kullanım alanını anlatmam gerekir burada size. Ar-Ge ekiplerimiz uzakta bulunan ekiplere üretilen ürün ya da tasarlanan ürün, üründe Ar-Ge ekibinin gözünden görmelerini istiyorlar. Bu ne demek? Ürüne bakıyorsunuz ve ürün üzerinde küçük detaylar bulunuyor. Bu detayları Ar-Ge ekibinin gözünden görerek doğru konudan, doğru yorumların yapılmasını sağlamak istiyorlar. Şimdi bu daha önce peki nasıl yapılıyordu? Buna vurgu yapmak lazım. Daha önce bu fotoğraflarla, videolarla sağlanıyordu. E, tabii bu bir mail trafiğine neden oluyor. Şimdi video çektiğiniz zaman video boyutları yüksek. Bu yüksek olması dolayısıyla mail üzerinden gönderemiyorsunuz. E, bunun için de dosya paylaşım ortamları kullanıyorsunuz. İşte çektiğiniz görüntüyü e, kaydediyorsunuz, sonra tekrar çekiyorsunuz. Bu da zaman kaybı ve artı karşı tarafa istenen etki ve bilginin ulaşmasına engel oluyor.
Ar-Ge ekiplerimizdeki e, beklenti şu şekilde: anlık beş duyuya da hitap eden, canlı ve ortam üzerine etkileşim olarak ürün gösterilmesi ne sağladı derse daha etkin, daha efektif ve istenen sonuca kolayca ulaşılmasını sağlamıştır. Son olarak bir örnekten bahsetmek istiyorum. Gene yurt dışı tarafın, yurt dışındaki bir e, kurulumdan bahsetmek istiyoruz. Üret, e, tedarikçimiz yurt dışında bulunan bir makine tedarikçisi. Bu makinenin devreye alınması sırasında bizim ekiplerimiz artı karşı e, şirketin ekipleri karşılıklı RealWear ve Microsoft Teams kullanmışlardır. Bu e, hiç lokasyona gitmeden, fabrikaya gitmeden hattın devreye alınmasını sağlamış ve devreye alınma sırasında çıkan sorunların da hızlıca giderilmesini sağlamıştır. Kurulum süreci sıkıntısız bir şekilde kolaylıkla tamamlanmıştır. Bu anlamda RealWear ve Microsoft Teams kullanımı bizim bize ciddi katkılar sağlamıştır. Çok fazla örnekler anlatabilirim ama size kısaca birkaç örnekten bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Neslihan Hanım, çok teşekkür ederiz. Giyilebilir teknolojilerin dünya çapındaki tesisleri arasında en etkin kullanan firmalardan biri olarak tüm dünyaya örnek oluşturuyorsunuz. Diğer katılımcılarımızın bahsettikleri senaryoların önemli bir kısmı hayatta da efektif olarak uygulanıyor. Sizlerin bu konuda öncü çalışmalarınız ve kullanımlarınız dünya çapında çok büyük firmalara örnek oluyor ve olmaya devam edecek.